Bak tanrısız bırakılan insanlık alanı efendime söyleyeyim insanın tanrılaştırılmasıyla beraber başka bir şeye çıkartacak. Yani sen yaratıyorsun, sen yapıyorsun, o zaman ölümsüzlüğü yakala, seninle geç. E peki Allah'tan gayrı hareket edemeyen bir varlık Allah'ın dışında ne iş yapıyor ki ne? Yarattığı zaman da Allah yaratmamış olmuş olsun. Allah'ın mucid esması var ya, sen mucid icat ederken sen mi icat ediyorsun? O ilhamı veren Allah, efendime söyleyeyim, arıya vahyeden Allah da yani insana ilham vermeyen mi Allah? Yani o kadar Allah ötelere atılmış ki ne insan zannediyor ki ondan uzak sadece kendi yapıyor. Ya muhteşem bir şeydir ya. Nasıl bir ayettir ki ne burnumun direğini sızlatır. Sizi diyor atılmış bir meniden var ettik de apaçık bir hasım kesilmişsiniz bir de diyor. Apaçık bir hasım kesilmişsiniz. Ha, bu kadar mı Rabbine düşmanı? Yani kendisiyle var olduğu varlığa düşman olur insan. Haberi yok çünkü. Hani bilmiyorlar diyor ya ya Resulallah.